Kemal abi yaşıyor.
Hayırdır? Hayalet görmüşe döndün.
Geberteceğim seni geberteceğim aslan.
Ben senin için her şeyi göze almaya hazırdım. Her şeyi yapmaya hazırdım.
Bıktım artık hepsinden gerçekten bıktım.
Aa, bence oradan hemen uzaklaşmalısın. Bak ceza yersin. Malum uzaklaştırma kararı çıkardım.
Bu husumet çoktan bitmiş olacaktı siz de biliyorsunuz.
Niye saklıyorsun o zaman? Niye şikayet etmedin?
Bu işte senin bir parmağın var mı?
Hangi işte?
Neyden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun. Bu aklı sen mi verdin?
Hı. Evet ben verdim. Atakan bırak! Saçmalıyorsun. Bu işin içinde parmağım falan yok benim.
Öyle mi?
Öyle.
Senden mi korkacağım?
İyi düşün, kararını öyle ver.
Sen bayağı palazlandın bakıyorum. Tabii tabii konuşalım.
Çok canım yandı. Yani şimdi gidişatı gerçekten bilmiyorum ama hayat bana bir şans daha vermişken bu sefer de kaybedemem.